Evet, hayırlı akşamlar. Yağmurlu bir Adıyaman akşamından hepinize sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Şükürler olsun ki yağmura kavuştuk. İnşallah kar da yağar, dağlarımız böyle bembeyaz olur. Bizler de gider orada e, hem kar şiirleri yazarız hem de doya doya e, karın tadını çıkarırız. E, Cenab-ı Allah inşallah üzerimizden rahmetini, bereketini eksik etmesin diyerek başlıyorum. Bir tane duyurum var, onu yapayım. Ondan sonra çok değerli konuğumu tanıtacağım. Ee, yarın malum iki Şubat, yani iki sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi üç. iki Şubat'ı genelde Adıyamanlı dostlarımız e, Dünya Adıyamanlar Günü olarak kutluyorlar. Bu günler kutlu olsun. E, bu vesileyle de e, yarın e, Türkiye Petrolleri Bölge Müdürlüğü'nün salonunda çok değerli kardeşim Yusuf Özpolat'ın sunumuyla Adıyaman'ımızın medar iftiharı Kahtalı Mıçe ve e, Oğuz Aksaç sahne alacaklar. Yarın saat yedide inşallah Türkiye Petrolü'nde olacağız. Duyurmuş olalım dostlarımız eğer isterlerse, e, zamanları olursa e, yarın saat yedide Türkiye Petrolleri'nde buluşalım derim. Ve bu akşam uzun zamandır konuk etmek istediğim, bir türlü böyle denk düşmediği için erteledik, erteledik, bugüne geldik. E, çok değerli Adıyaman'ın gerçekten yetiştirdiği büyük sanatçılardan hem beste anlamında hem ses anlamında Ee, Aziz Taştan bugün bizlerle beraber olacak. Aziz Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Ya biz sizi çok iyi tanıyoruz, çok iyi biliyoruz ama dostlarımız belki bilmiyorlardır. Sizi böyle kısa da tanıyalım, olur mu?
Evet. Ee, adım Aziz Taştan, Adıyamanlıyım. Adıyaman'ın, e, Adıyaman Kömürlüyüm. Kömür merkeze bağlı bir belde.
Evet.
E, tam böyle noktasına göre. E, Kürk köyünde doğmuşum. E, başka da anlatacağım ne olur? Adıyamanlara kendini öyle tanıtırsın herhalde.
Evet. Evet, Aziz Hocam mütevaziliğinden böyle anlatamıyor.
Evet.
<laughs> Kendisi iyi bir müzisyen, iyi bir bestekar. E, hakikaten e, çok güzel eserleri var, çok güzel de yorumluyor. E, biraz sonra e, göreceğiz. Aziz Hocam, şöyle bir soruyla girsem. Adıyaman'da sanatçı olmak nasıl bir şey?
Şimdi ben e, şundan dolayı bir kere çok teşekkür etmek istiyorum. E, siz sanatçı diye e, beni hem e, bizi izleyen arkadaşlara, dostlara e, hem de işte bana karşı o şekilde söylediğiniz, hem utanıyorum o, o, o şekilde dinlediğimde, hem de mutlu oluyorum aslında. E, böyle gururuma okşayan bir sözcük. Çünkü idealim öyle olmak isterim ama e, sanat ve sanatçı kavramı e, o kadar basit bir şey değil.
Evet.
Yani gerçekten basit değil. E, e, bir gün şöyle anlatabilirim. Konuyu hemen derinleştireyim isterseniz.
Evet.
E, İstanbul'da Beyoğlu'nda ben işte bir mekanda oturuyorum. Albüm yapmaya işte orada yeni yeni dönemler işte aranjörlerle tanışıyorum, davulcularla tanışıyorum, bateristler işte gitarcılar falan bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Kafamdaki işte müziği böyle yansıtabileceğim bir bir şeyler. Sonra e, bir mekanda oturdum, yanımda bir arkadaşım vardı. Dedi ki, Aziz dedi, bunların dedi hepsi sanatçı dedi, senin gibi dedi. Ciddi misin lan dedim, ben de kendim sanatçı sanıyorum. Yani o, o sanatçı olmaya gitmişim. E, tabii genç demek insan farklı düşünüyor işte. Sordum, ne e, hocam işte siz hani e, şeyiniz nedir işte?
Uğraşınız nedir, alanınız nedir?
Uğraşınız nedir? Sanatın hangi alanındasınız? E, Yüzde ellisinden fazlası şeydi, e, sinemacıydı.
Hı hı.
Ya bir dizide ya da bir yerde böyle küçük bir rol almış, bir bir şeyler yapmış ama artık o sanatçı ismini hak ettiğini düşünüyor ve e, onu giymiş ve sadece kendisi gibi sanatçıların takıldığı mekanlara işte e, giden e, benim gibi böyle bir garip adamlar olduğunu gördüm.
Gidiyor.
Şimdi işte yeni yeni anlıyorum ki aslında sanat e, tam da toplumun böyle anlattığı gibi, ya herkese biz bu sanatçıdır e, desek biraz sanatçılara ayıp ederiz. Yani mesela Mozart'a ayıp etmiş oluruz, Beethoven'a ayıp etmiş oluruz değil mi? Yani bugün e, Şivan Perver'e ayıp etmiş oluruz. Ya da işte ne bileyim yani Fazıl Say'a ayıp etmiş oluruz yani. E,
Ama yani sonuçta e, herkes kendince sanatçıdır. Yani herkesin aynı olması beklenemez yani. E, bu, bu işin ucu o kadar açık ki yani bunun e, istediğin kadar yükselebilirsin, istediğin e, noktaya gelebilirsin ama sonuçta herkes de sanatçıdır.
aynı olması beklenemez de hani
Yani benim için siz de çok iyi bir sanatçısınız yani.
bence biz sanat severiz, öyle diyelim. Belki eğer bir şeyler üretirsek topluma böyle bir şeyler gerçekten sanatın çünkü toplumu iyileştirmek, toplumu büyütmek, toplumu işte daha ileriye ama iyiye doğru, olumlu yönde e, şey, içindeki ideal odur. E, oraya götürmek ve oraya taşımak ister. E, o yüzden Hani hikaye biraz farklı diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu bir hikayeyle anlatacağım. Bir gün işte bir müzisyen arkadaşımla oturuyorum. İşte o ona sanatçı dedi, o ona dedi. Bak ben dedim, bak ben değilim. Yani öyle konuşmayalım. Yani mesela benim şöyle bir hikayem yok. Olamaz da. Anlatırsam çok da ayıp olur. Bir gün ben, Beethoven, Van Gogh, işte biz dolaşıyorduk mesela. Hani sanatçılar böyle üç beş kişi bir arada. Ya bu, ya bu bir, biraz zor bir de tesadüf. Yani üç beş tane sanatçı, on tane sanatçı bir arada.
Evet.
Ya ama inşallah olur. E, temennimiz, ben sanatı önemsediğim için belki biraz abartılı gelmiş gelebilir ama insanlara. İnşallah biz de o estetik değerleri topluma böyle anlatabilecek kadar belki bize de nasip olur, bilmiyorum.
Öyledir, öyledir. Ee, çok fazla mütevazisiniz, onun farkındayım.
Eyvallah başlasın.
Ee, tekrar soruma geleyim. Peki sanatı anladık, sanatçıyı anladık. Adıyaman'da sanatçı olmak nasıl bir şey?
Evet. Adıyaman'da sanatçı olmak veya dünyanın başka bir yerinde sanatçı <laughs> olmak aslında birbirine çok benzer şeyler. Çünkü e, hani sanatın işte insanlar üzerindeki etkisinden falan bir şeylerden bahsettik ya.
Evet.
E, sanat insanın, sanatı üretmeye başlayan insanın kendisine etki etmeye başlamışsa aslında onun hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Ben şahsım adına şunu söyleyeyim. E, ha burada, ha İstanbul'da, ha başka bir yerde sanat üretmişim veya sanat yapmışım veya sanatçı gibi düşünmüşüm. Yani sanatsal bir dünyaya girmişim. Hangi şehirde olduğum önemli değil. Adıyaman'da olmuş olmamın bana yaratmış olduğu en büyük zulüm ve zorluk benimle beraber aynı mesleği icra etmeye çalışan insanlarla. En çok mesela e, bir belediye başkanına, bir valiye, bir bir şeye, bir yani oralar, ben daha hiç oralarda bile değilim. Ben kendi e, kendi alanımın içinde temasta bulunduğum, merhaba ettiğim, konuştuğum insanların e, çok kötü durumlarından dolayı rahatsız oluyorum.
Kendi alanda, kendi çerçevende.
Bunu da isterseniz biraz açmak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi hani sanat ve sanatçı dedik ya. Ben mesela bir e, elektro bağlamayı alıp on saat boyunca bir, ya böyle bir psikolojisi bozuk insanların yapabileceği bir şey yapabilirim. Ama bunu değil de e, insanlara acaba nasıl böyle sanatsal anlamda da matematik anlamında da, çünkü böyle bir Adıyamanlıyım bir de iyi bir şey sunayım. Adıyamanlı benden sonra beni izleyecek olan insanlar da biraz daha böyle iyi şeyler yapmaya çalışsınlar. Bu arada benim mesela meslektaşlarım bana diyor ki ya sen niye zor olanı yapıyorsun?
Hı hı.
Ya sen de işte desene işte L L Nizam Çikey böyle olmuş şöyle olmuş. Ya böyle bir saçma. Ya ben diyorum vallahi ben kendime yakıştıramam. Bunu böyle bu şekilde yapan, bu, bu, bu şekilde sanat üreten insanların topluma bakış açıları da çok iğrenç. Çünkü toplumu bir asalak olarak görüyorlar. Görmezsen ya sen niye böyle bir saçma şey yazıyorsun? Bunu niye tüm her yerde okuyorsun? Buna bir de klip yapıyorsun. Ya bir de çılgınca mesela düğünlere gidiyoruz değil mi?
Evet.
İnsanlar böyle bayılmış gibi hareketler ediyorlar. Ben o yüzden konserlere ve programlara gittiğimde E, diyorum ki hani <clears throat> madem saçma bir şey yapacağız, madem olay saçmalamaksa e, Tıvorlu İsmail var ya, bilirsiniz.
Yani.
Bir şapkası var. Çok da güzel bıyıkları var. Sadece A, A, E, E, O, O der. İnsanlar da zıplar. O adam sanatçı. Çünkü o adam da ne yaptığının farkında. Toplum da onun neyi ne yaptığının farkında. Ya hepsi birbiriyle dalga geçiyor ve eğleniyorlar, tamam mı? Eğlenme alanındaki sanatı ortaya koyuyorlar. Adam bir yerden zıplıyor. Lan ne kadar doğal ve ne kadar güzel. Ama burada ya toplumun Adıyaman gibi sanatın aslında asıl merkezi. İnsanlık nerede meydana geldi? Nerede konuşmaya başladılar? Bu toplumlarda. Mezopotamya'da ilk doğal olarak sanatı da biz yaptık. Ya sizin söylemenizi istemiştim ama ben de söyleyeyim. Konuştuk ya daha öncesinde.
Hı hı.
Türkiye'deki ilk folklor ekibi Adıyaman'da kurulmuş.
Evet.
Adıyaman'daki folklorun ve kültürün ve müziğin ya bir başka şehirden daha geri olmuş olması çok ayıp bir şey.
Evet.
Ayıp, daha ileri olması gerekiyor. Ee, bunu da gerçekten benimle beraber Adıyaman'da icra eden, bir şeyler yapmaya çalışan, tamamen para gözüyle ve toplumu böyle çok aşağıdaymış bir tavırla e, üretmiş oldukları şeyler beni çok rahatsız ediyor. Bir Adıyamanlı bir müzisyen olarak yaşamış olduğum sıkıntı en büyüğü bu.
Evet.
Ya bununla da baş edemiyorum. Yani bunu da ifade etmek istiyorum. En azından sizin programınızda uzunca konuştum.
Yok, konuşun konuşun.
Söyledim yani olayı biraz.
Biz bir de konuşmaya geldik zaten.
<laughs> Eyvallah.
Ee, ama dinleyeceğiz tabii sizden bir şeyler ama daha çok böyle konuşmaya geldik. Yani bir programımızın formatı biraz daha o.
Evet.
E, peki hocam e, siz ha, bestelerinizi biliyorum.
Evet.
Onun dışında sanatsal e, yapıt olarak neler yaptınız? Ha dediniz ya İstanbul'a gittik, albümler yaptık falan, böyle kitap anlamında, albüm anlamında neler yaptınız?
Evet. Şimdi ben e, sanatın daha çok böyle şey yönündeyim. Hani mesela aslında bunu da ikiye ayırmak gerekiyor. E, bazen insanlar birbirine der ki e, okuyor musun diye bir soru sorarlar birbirine. Karşısındaki de evet veya hayır der. Aslında bazen e, ya Türkiye'de geniş anlamda bir yanlış bir yanılgı var. Mesela okumak dediğimiz şey sadece kitap okumak değildir ki.
Hı hı.
Ya ben mesela çok güzel insan okurum diyebilirsiniz.
Yani hayatı, asıl hayatı okumak.
Doğayı okurum. Yani işte hayatı okumak derken bunları bölerek ne okuyorsunuz? Mesela siz kitap okuyorsunuz. Çok güzel. Ben de kitap okumak istedim ama ben gözlerime çok kıymıyorum mesela. Böyle daha çok mesela doğayı okumaya çalışıyorum. Mesela bugün yağmur ne kadar güzel yağıyordu değil mi? Ben Malatya'dan Adıyaman'a doğru geliyordum. O bulutlar dağlara böyle çökmüştü. Ağaçların hepsi sanki böyle yalvarıyordu ona. Çünkü biz de hasrettik. Her şey birbiriyle bir bütün ya. Doğayla böyle sanki ben ve atmosfer yani adeta böyle iç içe girmiştik. Yani farklı bir duygu vardı. Farklı bir hikaye vardı. Ee, Ben o anda doğayı okumaya çalıştım. Bir de doğayı müzikle okumaya çalışıyorum mesela. Sonra doğayı resmederek okumaya çalışıyorum. Ayrıntılarını daha da daha da daha da ayrıntılarını görmeye çalışıyorum. Resim çiziyorum mesela. E bunlar da okumak.
Evet.
E, o yüzden e, ben daha çok müzik okudum. Daha çok resim okudum. Daha çok doğa okudum. E, kitap da okudum ama çok fazla değil. İhtiyacım kadarını okudum. Yani böyle çok şey olmadıkça da evet.
Yok hani besteleriniz var ya, e, onları acaba bir kitap şeklinde halinde falan yayınlama düşündünüz mü?
Evet.
Şiir kitabı gibi. Çünkü biliyorsunuz her beste aynı zamanda bir şiirdir yani.
Ben şairlere e, saygısızlık yapmak hiç istemedim. E, kendimce böyle şiir formatında yazmış olduğum belki iki binden fazla şey vardır. E, ama ya şairlik de çok daha üstün bir şey. Mesela bir Sabahattin Ali'yi okuduğunuzda veya işte bir e, Can Yücel'i <laughs> şiirlerini okuduğunuzda, belki bazıları bilmiştir, ben çok severim. E, Sa, e, Nazım Hikmet'i okuduğunuzda, Ahmet Arif'i okuduğunuzda, o ya şairlik de çok önemli bir şeymiş gibi diyorsunuz. Yani Adıyaman'da müzik anlamında saçmalayan arkadaşlarım var. Onlara bakıp utanıyorum ya. Böyle gerçekten Adıyaman'da kıymetli şairler varsa, ben bilmiyorsam Özgür Doğa'yı biliyorum.
Hı hı.
Ee, e, böyle şiir kitabı yazayım, sonra da bunlar bana böyle kötü gözle bakıp kötü laf söylemesinler. Söyleseler haklı olabilme ihtimalleri yüksek yani diye düşünüyorum.
Peki, e, peki albüm?
Albümlerim var. İki tane, üç tane albüm. Aslında ilk benim kasetim var.
Yani önceden kasetti tabii. Şimdi albüm oldu.
Evet, ondan sonra aynen, ondan sonra iki tane de albümüm oldu benim.
Modernleştik ya.
Ee, iki albümden sonra bir single daha yaptım.
Hı hı.
Şimdi de yeni bir e, böyle maxi single gibi. Çünkü artık böyle on iki on üç şarkılar yapmıyoruz.
Evet.
Maliyetler çok yüksek. Bir dört şarkılık bir yeni bir çalışmam var. Onu da e, yaz sezonuna girmeden e, eğer merak edenler varsa <laughs> onlarla paylaşmayı ben düşünüyorum.
İnşallah piyasaya çıkacak. Biraz müzik yapalım mı?
Yapalım.
Buyurun.
Evet.
Yani e,
Şimdi içeride sesin bizi dinleyenlere nasıl gideceğini ikimiz de bilmiyoruz. Doğru mu? Sazımızı getirdik.
öyle, aynen aynen.
Rejide sevgili Sezai Yargıcı var. Hayatımın birçok yerinde var. E, mecburen işte e, hayatımın içinde yani
Yani gü- günahın sevabı Sezai kardeşimize.
Sezai Yargıcı'ya aittir.
Hadi.
Evet.
<laughs>
<laughs> O zaman e, okuyacağım eseri de e, Sezai Yargıcı'ya armağan ederim.
Tamam, Se Sezai kardeşim.
Evina te nav dilê min da şewate, Lê dikim ava Dîcle û Firat, çima sar nake. Evîna te nav dilê min da şewate, Lê dikim ava Dîcle û Firat, çima sar nake. Firrî çû pepuka min venegeri. Lema ez neyxaş necmirîme, lema ne hîdî bûm nejî kenîme, lema xaw jiyana xa xeydîme. Firrî çû pepuka min venegeri, Firrî çû pepuka min venegeri. Lema, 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 lema. Lema ez neyxaş necmirîme, lema ne hîdî bûm nejî kenîme, lema xaw jiyana xa xeydîme. Firrî çû pepuka min venegeri, Firrî çû pepuka min venegeri. Lema, lema.